Siyonist katiller hesap verecek. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Yavaş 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 yavaş.
Nehirden denize özgür Filistin.
Yavaş yavaş.
Tekbir! Tekbir! Cenk, cihat, şehadet. Türkiye'de, Gazze'de, mücahitler her yerde.
Türkiye'de, Gazze'de, mücahitler her yerde.
Tekbir! Tekbir!
Ellerimi arkama bağladım o yüzden.
Şehitlerin kanları kurtaracak Aksa'yı.
Cenk, cihat, şehadet. Cenk, cihat, şehadet. Cenk, cihat, şehadet. Cenk, cihat, şehadet. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Karabük'ten Gazze'ye direnişe bir selam.
Bugün burada yalnızca kendim için değil, adı bilinmeyen, sesi duyulmayan, hatta hayalleri bile elinden alınmış binlerce çocuk adına konuşuyorum. Dünyanın pek çok yerinde biz çocuklar korku içinde yaşıyoruz. Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Yemen'de, Sudan'da, Suriye'de, Arakan'da, Afrika'da, Asya'da, Orta Doğu'da ve daha pek çok mazlum coğrafyada çocuklar ağlıyor. Oysa biz çocuklar sadece oyun oynamak istiyoruz. Saklambaç oynamak, bisiklete binmek, resim yapmak, gülmek istiyoruz. Biz ne savaş isteriz, ne nefret, ne de düşmanlık. Sadece yaşamak istiyoruz.
Lütfen sahnenin ön kısmını boş bırakalım.